Herkese merhaba, tekrar kanalıma hoş geldiniz. XRP ile ilgili her şey için buradaysanız doğru yerdesiniz çünkü bugün kelimenin tam anlamıyla devasa bir gelişme var. 7 yıldan uzun bir süre sonra ilk kez XRP fiyat keşfi denilen aşamaya giriyor. Bu sadece gösterişli bir terim ya da teknik bir jargon değil. Önümüzdeki yıllar boyunca bu dijital varlığın geleceğini belirleyebilecek bir dönüm noktası. Bunun tam olarak ne anlama geldiğini, neden şimdi olduğunu ve XRP tutan, izleyen ya da sadece öğrenmeye çalışan herkes için neden oyunun kurallarını değiştirebileceğini detaylıca açıklayacağım. XRP'yi bir süredir takip edenler bilir. Yıllardır 2018'deki tüm zamanların en yüksek seviyesinin altında sıkışıp kalmıştı. O zirveden tartışmalar var. Bazıları 3.44 dolar diyor, bazıları 3.80 dolar iddia ediyor. Ama asıl önemli nokta şu. 340 doların üzerinde anlamlı borsa hacmi ve gerçek alım-satım aktivitesinin olduğu tek yer 3.44 dolar seviyesi. Önemli olan bu seviye çünkü gerçek arz ve talebin tam olarak test edildiği son noktayı temsil ediyor. Ve şimdi neredeyse 10 yıl sonra ilk kez XRP bu bariyeri aştı. Bu sadece basit bir kırılma değil. Fiyatın artık geçmiş alım-satım kalıplarıyla sınırlı olmadığı, gerçek piyasa değerini keşfetmekte özgür olduğu bir aşamanın başlangıcı. Peki fiyat keşfi tam olarak nedir? Basitçe söylemek gerekirse, bir varlık keşfedilmemiş bölgeye girdiğinde fiyat keşfi gerçekleşir. Fiyatlandırma için tarihi bir emsal yok. Varlığı geri tutan eski alım-satım duvarları yok ve varlığın nerede olması gerektiğini belirleyen uzun vadeli veri yok. XRP için bu kritik. Çünkü önceki tüm satış duvarları, yatırımcıların tarihsel olarak satış yapmaya veya kar almaya karar verdiği yerler esasen temizlendi. Piyasa artık fiyatın tamamen talebe, adaptasyona ve varlığın temel faydasına göre hareket edebileceği bir konumda. İşte tam bu yüzden önemli. XRP gibi bir varlık fiyat keşfine girdiğinde sahiplerinin gerçek ilgisini ve inancını ortaya çıkarmaya başlar. Kısa süreliğine yükselip düşebilen diğer coin veya tokenların aksine XRP'nin uzun vadeli sahipleri tamamen farklı bir zihniyete sahip. XRP topluluğundaki çoğu insan hızlı 10 kat kazanç ya da hızlı kar için coin çevirmek için burada değil. XRP'nin tam vizyonuna yatırım yapmışlar. XRP'nin sadece bir kripto para olmadığını anlıyorlar. Finansal kurumların sınır ötesi işlemleri ele alma şeklini yeniden şekillendirebilecek küresel tarafsız bir likidite varlığı. Ama size bambaşka bir dünya göstereceğim. DeepCoin diye bir borsa keşfettim ve oyunun kurallarını tamamen değiştirmiş. Bu borsa ne yapıyor biliyor musunuz? Ödediğiniz komisyonları size geri veriyor.
Evet, yanlış duymadınız. Temel olarak komisyonun %30'unu iade ediyor. Ama asıl bomba buradan sonra geliyor. 1000 USDT ve üzeri pozisyon açtığınızda tam %50'sini geri alıyorsunuz. Düşünün, her işlemde komisyonun yarısı cebinize geri geliyor. Sabit yoruma güvenilirlik için iki link bıraktım. DeepCoin resmi web sitesi ve özel kayıt linki. Dikkat edin. Komisyon %30-50 geri ödeme avantajı sadece benim bıraktığım linkten kayıt olursanız geçerli. Benim hikayemi dinleyin. Ben DeepCoin'de futures işlemi yapıyorum ve sadece komisyon iadesinden her ay yemek paramı geri alıyorum. Ayda 800 USDT'nin üzerinde. Bu para kaybolmuyor, cebimize geri geliyor. Siz şu anda Binance'te ayda yüz binlerce lira komisyon ödüyorsunuz. Hiç hesapladınız mı? O parayı artık çöpe atmayın. Yeni bir dünya gözlerinizin önünde açılıyor. Hemen kayıt olun. Ve sahiplerin çoğunluğu günler değil, yıllar düşündüğü için satış baskısının dinamiklerini değiştiriyor. Erken tasfiye etmeye istekli olan daha az insan var ve bu, yeni alıcılar piyasaya girdikçe sürdürülebilir yukarı yönlü momentum için sahneyi hazırlıyor. Şimdi bazılarınız düşünüyor olabilir. Tamam ama 5, 10 veya 20 dolarda ne olacak? Bu seviyelerde satış yapan olmayacak mı? Evet, her zaman kar realizasyonu olacak ama anahtar nokta şu. XRP sahiplerinin çoğunluğu büyük resme odaklanmış durumda. Fiyat mütevazi şekilde yükseldiğinde panik satış yapmayacaklar. Çünkü XRP'nin tam potansiyelini anlıyorlar. İşte bu fiyat keşfi aşaması bu yüzden çok önemli. Piyasanın hem ağın gerçek adaptasyonunu hem de XRP destekçilerinin yıllardır sahip olduğu uzun vadeli vizyonu yansıtmaya başladığı yer burası. Fiyat keşfinin izole bir şekilde gerçekleşmediğini anlamak da önemli. Artan kurumsal ilgi, büyüyen ETF aktivitesi ve gerçek dünya adaptasyonuyla eş zamanlı olarak gerçekleşiyor. Tüm bu faktörler XRP'nin değerinin hızlanmasına katkıda bulunuyor. Sadece hype'ın fiyatları yönlendirdiği önceki döngülerin aksine bu çok daha önemli ve sürdürülebilir bir aşama. Fiyat keşfi, piyasanın nihayet XRP'nin temsil ettiği gerçeğe yetişmeye başladığı anlamına geliyor. Şüpheci olanlar için dikkat etme zamanı geldi. Fiyat keşfi, algı ile gerçek arasındaki boşluğun kapanmaya başladığı zamandır. Daha geniş piyasanın, içeriden olanların ve uzun vadeli sahiplerin başından beri bildiği şeyi tanımaya başladığı zamandır. Bu süreçte hala erkeniz ama sinyaller zaten net. XRP artık geçmişin sınırlarıyla kısıtlanmıyor ve değerleme için gökyüzünün sınır olduğu bir aşamaya giriyor. Artık XRP'nin resmi olarak fiyat keşfi modunda olduğunu belirlediğimize göre, bunun tam olarak ne anlama geldiğini, sahipler için neden bu kadar büyük bir an olduğunu ve piyasanın son 7-8 yılda gördüklerinden neden temelde farklı bir senaryo olduğunu inceleyelim. Öncelikle şunu hatırlayalım.
Neredeyse 10 yıldır XRP, tarihi zirveleriyle kısıtlanmış durumda. Yatırımcıların ve tüccarların tarihsel olarak satış yapmaya karar verdiği psikolojik ve teknik seviyeler. 2018'deki 3.44 dolarlık tüm zamanların en yüksek seviyesi sadece bir sayı değil. Yıllarca piyasa davranışını etkileyen psikolojik bir ölçüt. İnsanlar buna bakıp XRP daha önce burada zirve yaptı, belki çok daha yükseğe çıkamaz dediler. Ama XRP böyle uzun süreli bir direnç seviyesini kırdığı an piyasada yapısal bir değişimi işaret ediyor. Fiyat keşfi sadece daha yüksek fiyatlar görmekle ilgili değil, eski kuralların artık geçerli olmadığı, keşfedilmemiş bölgeye girmekle ilgili. Grafikler birincil rehber olmaktan çıkar. Gerçek dünyada olanların, adaptasyon, kurumsal akışlar, fayda ve stratejik ortaklıklar ikincil hale gelir.
XRP fiyat keşfine girdiğinde
artık geçmiş zirvelere bağlı değil, hem perakende hem kurumsal oyunculardan gelen talebe bağlı. İşte can alıcı nokta. Talep hızla artıyor ama arz giderek daha kısıtlanıyor. Şimdi bunun sahipler için ne anlama geldiğine girelim. XRP'de şu anda olan herkes için en büyük avantajlardan biri zihniyet. Hızlı çevirme arayan spekülatörleri çeken diğer coinlerin aksine XRP'nin çekirdek topluluğu uzun vadeli inananlardan oluşuyor. Bunlar birkaç haftada 2x, 3x veya hatta 10x arayan insanlar değil, büyük resmi anlayan insanlar. XRP'nin küresel likidite ağı olarak potansiyeli, sınır ötesi ödemelerdeki rolü ve finansal altyapıyı yeniden şekillendirme biçimi.
Bu zihniyet kritik. Çünkü piyasanın nasıl tepki verdiğini değiştiriyor. Uzun vadeli sahipler her küçük yükselişte satış yapmadığında yukarı yönlü momentum tipik spekülatif senaryodan çok daha uzun sürebilir. Satılabilir coin ne kadar az olursa fiyat hareketleri o kadar belirgin olabilir. Tam olarak başlangıcını gördüğümüz şey bu. Şimdi bu bizi XRP topluluğu dışındaki psikolojiye getiriyor. Çoğu insan bu dinamiği tam olarak kavramıyor. Hala grafiklere, kısa vadeli oynaklığa ve yüzeysel haber döngülerine bakıyorlar. Geleneksel bankacılıktaki sürtünme noktalarını, küresel likidite verimsizliklerini ya da XRP'nin benzersiz tasarımının neden yapısal avantaj sağladığını anlamıyorlar.
Kripto yatırımcılarının çoğunluğu için her şey hızlı kazançlar ve hype döngüleri hakkında. Ama XRP inananları için uzun vadeli stratejiyle ilgili. Bu token'ın sadece başka bir spekülatif varlık olmadığını anlamakla ilgili. Gerçek dünya finansal sistemlerine aktif olarak entegre edilen bir fayda. Gerçek dünya adaptasyonundan bahsetmişken, XRP'nin fiyat keşfinin gerçekten ilginçleştiği yer burası.
Sadece hype ve piyasa duyarlılığına güvenen diğer kripto paralarının aksine XRP'nin değeri giderek somut kurumsal adaptasyona bağlanıyor. Bankalar, ödeme sağlayıcıları ve şirketler likidite çözümleri için XRP'yi aktif olarak araştırıyor. Bu, tipik kripto rallisinden temelde farklı talep odaklı bir piyasa yaratıyor. Bu bir pompalama değil, fayda iş başında. XRP bu sistemlerde ne kadar çok benimsenirse halka açık borsalardaki arz o kadar sıkılaşır. Artan talep kombinasyonunda daha az mevcut arz, hızlı fiyat büyümesi için klasik reçete. Tam olarak içinde bulunduğumuz ortam.
Kurumsal akışlar da burada büyük rol oynuyor. ETF'ler, hedge fonları, bankalar ve diğer büyük oyuncular önemli miktarlarda XRP biriktirmeye başlıyor. Bunlar küçük alım-satımlar değil, milyonlar, bazen 10 milyonlarca dolar XRP'ye akıyor. Bu akışlar temizlenmiş satış duvarları ve sınırlı arz olan bir piyasayla buluştuğunda sonuç patlayıcı olabilir. Her yeni kurumsal alıcı fiyat üzerinde orantısız etkiye sahip.
Adaptasyon artmaya devam ettikçe ve daha fazla finansal oyuncu XRP'nin faydasını tanıdıkça bu sadece hızlanacak. Artık fiyat keşfiyle sahneyi hazırladığımıza göre sayılardan bahsedelim. Çünkü işlerin gerçekten somutlaştığı yer burası. Temeller önemli ama sermayenin gerçekten ağa aktığını görmek kadar kanaat uyandıran bir şey yok. Şu anda XRP ciddi kurumsal ilgi çekmeye başlıyor ve bu yıllardır görmediğimiz bir dinamik yaratıyor. ETF'lerle başlayalım. Wall Street'in XRP ile anlamlı bir şekilde kesişmeye başladığı yer burası. Perakende piyasaların aksine ETF'ler yatırım için yapılandırılmış, düzenlenmiş araçları temsil ediyor. Kurumların kripto parayı doğrudan tutmadan katılmasına izin veriyorlar ve bu taşkın kapılarını açıyor.
İlk günde bu XRP ETF'lerinden bazıları milyonlar çekiyor. Küçük ilgiden bahsetmiyoruz. Doğrudan XRP'ye akan çok milyon dolarlık hacim. Unutmayın, bu bir gecede kaybolabilecek hype odaklı perakende hacmi değil. Bunlar uzun vade için pozisyon alan kurumsal oyuncular. Bunun daha geniş bağlamda ne anlama geldiğini düşünün. XRP'ye akan her kurumsal dolar açık piyasadan likiditeyi etkili bir şekilde kaldırıyor. Bir zamanlar borsalarda oturan, potansiyel olarak herkesin alıp satabileceği arz, şimdi yapılandırılmış, düzenlenmiş araçlarda toplanıyor.
Bu, zaten uzun vadeli sahiplerin satmakta isteksiz olduğu bir piyasada kıtlık yaratıyor. Bunu yeni ETF girişleriyle birleştirin ve klasik arz şoku formülüne sahipsiniz. Talep artmaya devam ediyor, mevcut arz küçülüyor. ETF girişlerinin eşit dağılmadığını da belirtmekte fayda var. Bazı ETF'ler ilk gün 10 milyonlarca dolar hacim görürken, diğerleri zaman içinde istikrarlı bir şekilde inşa ediyor.
Bu düzensiz birikim önemli. Çünkü perde arkasında gerçekleşen stratejik konumlandırmayı vurguluyor. Büyük oyuncular körü körüne para atmıyor. Girişlerini dikkatle ölçüyorlar ve bu XRP'nin yukarı yönlü yörüngesini daha da destekliyor. Bunu tamamen spekülatif coinlerde görmezsiniz. Kurumsal sermaye katıldığında disiplin, yapı ve piyasaya farklı türden bir momentum getiriyor. Şimdi tezgah üstü alım satımlardan veya OTC'lerden bahsedelim. Likidite resminin daha da ilginç hale geldiği yer burası. Perakende yatırımcılar Coinbase veya Kraken gibi halka açık borsalarda alıp satarken kurumlar genellikle OTC işlem yapar. Bu özel anlaşmalar halka açık emir defterlerine yansımaz. Yani görünür piyasa likiditesi göründüğünden daha küçük. Gerçek şu ki XRP'nin önemli bir kısmı zaten borsaya dokunmadan kurumsal ellere geçiyor.
Bu, bir fiyat artışı yaşandığında halka açık satılabilecek daha az XRP olduğu ve piyasanın çoğu insanın beklediğinden daha dramatik tepki verdiği anlamına geliyor.
Likidite uyarılarının şu anda bu kadar kritik olmasının nedeni bu. XRP parabolik hale geldiğinde, ki gelecek, zirvede satış yapmayı bekleyen insanlar kendilerini beklenen fiyatlardan emir gerçekleştiremez bulabilirler. Varlığın belirli bir seviyeye ulaşıp ulaşamayacağı sorusu değil, piyasa yapısının tüm bu satış emirlerini aynı anda kaldırıp kaldıramayacağı meselesi. İnce likidite kaymaya yol açabilir. Yani emirler amaçlanandan çok daha düşük fiyatlardan gerçekleşir. Planlama, strateji ve öngörü burada her şey. ETF girişlerinin, OTC birikiminin ve arz şoklarının mekaniklerini anlayanlar büyük avantaja sahip.
Daha geniş anlatıyı da unutmayalım. Kurumsal adaptasyon sadece rakam değil, güvenilirlik. Bankalar, fonlar ve şirketler XRP tutmaya başladığında piyasa bunu spekülatif varlıktan daha fazlası olarak görmeye başlar. Gerçek dünya uygulamasına sahip bir fayda, işlevsel bir varlık haline gelir.
Fiyat keşfinin ihtiyaç duyduğu katalizör bu. Sadece hype ya da duyarlılık değil, gerçek, ölçülebilir, kurumsal odaklı adaptasyon. Her yeni anlaşma, her ETF lansmanı, her özel satın alma, daha yüksek değerlemeleri destekleyen temeldeki bir tuğla daha.
Sonuç olarak XRP fiyat keşfinde adaptasyon hızlanıyor, kurumsal ilgi artıyor ve gerçek dünya faydası için yol haritası her zamankinden daha net.
Uzun vadeli sahipler için bilgili kalma, hazırlıklı olma ve kendinizi akıllıca konumlandırma anı bu. XRP'nin yolculuğunun sonraki bölümleri şu anda yazılıyor ve bu hikayenin bilinçli bir parçası olmak, potansiyel kazancınızı nasıl maksimize edeceğinizdir. Kilitli kalın, hareketleri izleyin ve bir sonraki aşamaya hazır olun. Bu sadece fiyat artışından daha fazlası, paradigma değişiminin başlangıcı. Finansal sorumluluk reddi. Bu video yalnızca eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Finansal tavsiye değildir. Herhangi bir yatırım kararı vermeden önce her zaman kendi araştırmanızı yapın.
Kripto para piyasaları son derece değişken ve spekülatiftir. Kişisel risk toleransınız, araştırmanız ve stratejiniz nihayetinde sizin sorumluluğunuzdadır.
Buraya kadar geldik. Bunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Siz de Binance borsasını çok kullanıyorsunuz, değil mi? Ama şunu biliyor musunuz? Binance her kripto alım satımınızda sessizce belirli bir oranda komisyon kesintisi yapıyor. Her işlemde, her pozisyonda. Fark etmeden cebinizden para gidiyor. Ama ben size bambaşka bir dünya göstereceğim. Deepcoin adında bir borsa keşfettim ve inanın bana, oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Bu borsa ne yapıyor biliyor musunuz? Ödediğiniz komisyonları size geri veriyor. Evet, yanlış duymadınız. Varsayılan olarak %30 komisyon geri ödemesi yapıyor. Ama asıl bomba buradan geliyor. Eğer 1000 USDT ve üzeri bir pozisyon açarsanız %50'sini geri alıyorsunuz. Düşünün bir, her işleminizin yarısını geri kazanıyorsunuz. Sabitlenmiş yoruma güvenilirlik için iki link bırakıyorum. Deepcoin resmi web sitesi ve özel kayıt linki. Dikkat! %30, 50 komisyon geri ödemesi sadece benim linkim üzerinden kayıt olursanız geçerli. Bu avantajı kaçırmayın.
Ben size şunu söyleyeyim. Ben Deepcoin'de vadeli işlem yapıyorum ve sadece komisyon geri ödemeleriyle her ay yemek paramı geri alıyorum. Ayda 800 USDT'den fazla. Bu para boşa gitmiyor, cebime geri dönüyor. Siz hala Binance'de her ay kaç yüz dolar komisyon ödüyorsunuz? Hiç hesapladınız mı? O para artık kaybolmasın. Yeni bir dünya kapınızı çalıyor. Şimdi hemen kayıt olun.